Mesela D sekizden de bahsetmiştik mesela, siz de ifade ettiniz. Zaten D sekizin oluşumu zaten Batı'yı çok rahatsız etti. Asıl aslında ana sebeplerinden bir tanesi D sekiz.
Anası, ana birkaç tane sebebi var. İşte G'ler var ya, onların G yedileri var, G yirmileri var.
Evet.
Bizim de D sekizimiz var. Yani otuz milyonun üzerindeki ülkeleri hoca, o biliyorsunuz o sekiz ülke öyledir. Şimdi o nüfusu artan bir iki ülke daha var, o nüfusun üstüne çıktı. Onlar da ilave edilebilir. Yani önce tabii D sekiz, sonra D yirmi, sonra D altmış, yani işte İslam ülkeleri, sonra D yüz altmış, bütün insanlık, hani burada insanlıktan bahsedip duruyoruz ya, bütün insanlık için lazım, D yüz, en sonunda D yüz altmış olacaktı.
Evet. Evet. Asıl büyük plan, büyük...
Ve bir gün olacak. Yani vallahu mutimun nurihi velev kerihel kafirun müşrikun Kur'an ayeti diyor. Allah nurunu tamamlayacak. Yani bu çalışmalar yapılıyorsa, bu çalışmaları sizin gibi önemli kurumlar vasıtasıyla duyurabiliyorsak, Erbakan bunu bütün dünyaya anlattıysa ve altmış yıl sonra benim çözümünü yaptığım video diyor ki işte bugün tamamının ham olarak bugün derledim.
Evet.
Yani altmış yıl sonra diyor ki en sonunda Erbakan'ın haklılığını biz bile anladık. Onların tabii bizim o videoyu hazırlayanlar Erbakan'la Erbakan Hoca kimdir diye başlıklı bir video. Ben en sonunda son yazımda linkini de koyacağım. Ve daha şimdiden sekiz Şubat'ta yayına konmuş. Yani bu sene bu aydaki sekiz Şubat'ta ve şimdiye kadar on binlerce, ama bir de dört beş yıl önce yapılmış benzer herhalde ben, o ekip tarafından ama daha küçük bir çalışma. O da beş buçuk milyon tıklanmış. beş buçuk milyon.
Detayına biraz girin isterseniz. Yani detayına, videonun detayına biraz girelim isterseniz.
Efendim? Vallahi <laughs> zannedersem kuran ekip bu otuz ikinci Mehmet Ali Birand'ın otuz ikinci gün çalışması var ya, o ekipteki o zaman tabii genç olanlar şimdi işte YouTube'da böyle videolar hazırlıyorlar ve milyonlarca izleniyor onlar.
Evet.
Ve onlar yapmış. Yani ilginç olan biz yapıyoruz tabii ama bizimkiler pek fazla itibar görmüyor. Ama karşı taraf yaptığı için çok değerli buldum. İki şey, ben kırk yedi yazı yazdı. kırk yedi köşe yazım yayınlandı. kırk bir buçuk aydır veya kaç, elli, elli gün olmuş. Yani altmış gündür de ben herhalde elli yazıyı geçecek. Orada ağırlıklı olarak şunu anla, anlattım. Bir profesör arkadaşım aramıştı beni.
Zonguldak Üniversitesi'nden sonra ayrıldı. Bir hanımefendi adil ekonomik düzen üzerine akademik çalışma yapmaya karar vermiş. Sonra o ayrıldığı halde işte iki ay önce profesör arkadaşım bir müjde verdi. Reşat Hocam dedi, müjdeler olsun. O e, akademik çalışma yapıldı, iki yüz yıl sürdü ve adil ekonomik düzen merkezli olarak yapıldı. Tabii kapitalizmin, sosyalizmin, komünizmin, liberalizm vesairenin alternatifi olarak çok güzel.
Evet.
Ben şimdi o akademik çalışmadan yola çıktım, bir yazmaya başladım. Yani bir nevi dedim bu sene on dördüncü yılda hocamı biraz daha uzun ve daha farklı anayım inşallah. Evet. Ve Ocak başından itibaren, Ocak iki bin yirmi beşten itibaren anmaya yazılarımla başladım. Bu akademik çalışmalardan ufak ufak alıntılar yaparak. Sonra işte sekiz Şubat'ta bir de bu, bu video bana ulaştırılınca onun çözümünü yapıyorum. Bugün bitirdim çözümünü. Bak bugün yirmi beş mi Şubat?
Evet.
Dolayısıyla bitirdim ve herhalde elli kadar yazı olacak, anlatacağım. İkisini harmanlayarak bir taraftan adil ekonomik düzen, bir taraftan da bizim karşımızda olan insanların artık şunu diyorlar. Hani bir şey, iki kelime artık adeta atasözü haline gelecek. Erbakan haklıymış. Bunu herkes söylüyor. Karşı, Erbakan'a karşı olanlar biz yani anlatırken de diyorlar biz Erbakan'la aynı fikirde değilmiş ama işte askerler de anladı, generaller de anladı, onun dört partisini kapatanlar da anladı, ona karşı darbeler yapanlar da anladı, onun gümüş motorunu engel olanlar, onun Odalar Birliği Genel Sekreterlik veya başkanken engellemeye çalışanlar da hep anladılar, anladılar, anladılar ama şimdi Erbakan'dan sonra mıydı siz evet. Bugünkü Erbakan'dan sonra ne olacak? Erbakan'dan sonra görüyorsunuz çalışmalar devam ediyor. Görüyorsunuz dünyanın hali, sosyal tufan seviyesinde dini, ilmi, iktisadi, siyasi, ahlaki sorunlar var ve bunların çaresi ve çözümü de var. Ve ayetle e, tekrar hatırlatayım o ayeti. Vallahu mutimmun nurihi velev kerihel kafirun, müşrikun, zalimun, firavunin. E, onlar istemese de Allah nurunu tamamlayacak. Ama ne zaman? Şimdi Erbakan anlatırken e, şunda var. E, şimdi e, hani denk gelirse e, o şemayı göstersem çok iyi olacak. Şimdi adil genel düzende bir şeması, şema var. Medeniyetler grafiği var Erbakan Hoca'nın anlattığı.
Evet.
E, diyor ki Erbakan Hoca bir medeniyet hani in, e, biliniyor o da şimdi aramayın. Şimdi insanın nominal ömrü yüz yıldır.
Evet.
Doğar, çocukluk, bebeklik, çocukluk, gençlik yıllarını yaşar ve belli bir yaşa gelir. O kaç yıldır? yirmi otuz yıldır mı? Sonra kırk yaşında kemale erer ve böyle bir kemal yaşı yarar. kırk, elli, altmış, yetmiş. Sonra yetmişinden sonra da işte yaşlılık dönemi başlar. Bakın şöyle bir grafik çizdim değil mi?
Evet.
Medeniyet, Said Nursi de öyle diyor, biz de öyle diyoruz. Erbakan Hoca zaten anlatıyor. Medeniyetin nominal ömrü bin yıldır. iki yüz üç yüz yılda kurulur. Bakın sıfırdan başlar ve başladı işte. Yani niye olmuyor diye merak etmesin insanlar. Daha yeni başladık. Bu medeniyet iki yüz üç yüz yılda kurulacak. üç yüzüncü yıldan itibaren uzunca bir istikrar dönemi yaşayacak. Ve sonra da işte bugünkü hani ilk Mezopotamya medeniyeti Hazreti Nuh'un kurduğu, sonra Mısır'da, batıda, yani o, o günkü Mezopotamya'nın batısında Mısır'da kuvvet Firavuni bir medeniyete dönüştü. Bugün de işte İslam medeniyeti, yani Hazreti Peygamber, Hulefai Raşidin, dört halife, Emeviler, Abbasiler, Selçuklular, Osmanlılar. Bir de önemli olan şu, tam ona oraya da vurgu yapalım. Selçuklu atalarımız bin yıl önce, özellikle Alparslan zamanında, Melikşah zamanında, Nizamül Mülk zamanında. Bak bir şeyi de bu, tam da önümde bakın ilmi adil düzen var. Selçuklu atalarımız zamanında, Anadolu Selçukluları, Melikşah zamanında, Alparslan zamanında e, Nizamül Mülk, Nizamiye medreselerini kurdu.
Evet.
Yani ilmi kurumsallar tam bin yıl önce. Tam bin yıl önce. Aradan bin yıl geçti. Şimdi biz de önce ilmi açıdan meselenin ortaya konması gerekir. Çünkü biz altmış yıldır çalışıyoruz dini, ilmi, iktisadi, siyasi alanlarda. Fakat ilmi alanda ben iddia ediyorum bu kadar üniversitemiz var. iki yüz üniversite, yüz kusur ilahiyat fakültesi ve diğer işte güya ilmi çalışmalar yapan kurumlar var. Peki bunları yazan ve anlatan var mı? Erbakan Hoca dışında hoca dediğimiz insanlardan bir tek kişi, Mehmet Akif gibi söylüyorum. Yani diyor ya şiirinde, ya bana ta seksen kusur yıl önce, o seksen kusur yıl önce vefat etti. yüz elli yıl önce doğdu, dünyaya getirdi Mehmet Akif hemşerin, o da Kosovalıdır biliyorsunuz. Ya diyor bana bir tane şiirinde bir tane fıkıh alimi gösterin, bir tek. Şimdi bu kadar üniversite, bu kadar fakülteler, bu kadar işte ilim yaptığını iddia eden topluluklar var. Peki bunları anlatan, yazan, çözümler ortaya koyan bir kişi bile var mı? Veya bir tek topluluk var mı? Veya bir tek üniversite var mı? Veya bir tek kitap bile yazan var mı?
Yok, yok, yok. Problem bu. Şimdi biz bunları koyuyoruz inşallah. Davet ediyoruz bütün üniversiteleri, bütün fakülteleri, bütün cemaatleri, bütün toplulukları, bütün ilahiyat fakültelerini. Ya ne olursunuz bir de Kur'an'ı sadece işte Mekke'de nazil oldu, Arabistan'da nazil oldu, Mısır'da e, okundu, Türkiye'de yazıldı, İstanbul'da. Ya bir de Kur'an'ın, bakın Kur'an'ı anlama metodu kitabımız. Lütfen o Kur'an'ı anlama ve Kur'an'ı uygulama kitabımız da var. Basmadığımız için getirmedim. Kur'an'ın anlaşılması ve uygulanması gerekiyor. Evet. Ve e, insanlık ancak o zaman e, kurtulur ki işte birkaç gün, gelecek hafta e, Kur'an ayı Ramazan başlayacak. Bizim Süleyman Hocam'la yazdığımız iki yüz elli Kur'an mucizesi ihtivalı, iki yüz elli Kur'an mucizesi, her biri bir sayfa büyüklüğündedir. Onu kitap olarak da basacağız. Videolarını da yapacağız inşallah. Yani Kur'an mucizeleri. Kur'an merkezli. Bütün bu çalışmalar hepsi tamamı Kur'an merkezlidir. Yani ana kaynak Kur'an'dır. Şimdi ilim, şuraya döneyim. Bakın ilim hem kendinin rehberidir. Adil düzen açısından söylüyorum. İlim hem kendisinin rehberidir, hem siyasetin rehberidir, hem ekonominin rehberidir, hem de dini, ahlaki, e, adil düzenin rehberidir. Şimdi biz dini, iktisadi ve siyasi alanda diyelim AK Parti işte zengin oldu, bütün makamlara ulaştı. E, cemaatlerimizin, tarikatlarımızın, Müslümanların sayısı bol. Fakat biz bu işlere başladığımızda Osmanlı artı yine alimler vardı. Şimdi onlar da yok.
Evet.
Eksideyiz. Yani ilmi açıdan Erbakan Hoca ile biz çalışıyoruz. Ya, yani, yani eksideyiz ilmi olarak.
Grafik aşağıya doğru gidiyor.
Şimdi bu ilmi çalışmalara odaklanmadıkça, ha burada da bakın şu soldaki benim. Bu Allam Bilal e, hocam ve Erbakan hocam Suudi Arabistan'da. Ha şu da e, Na, Na, Nazım abi, Nazım Karaman. O, o Mekke'de, ben de Riyad'da bu işlerin temsilcisiydim. Bak bu da güzel bir fotoğraf, hatıra.
Aslında birkaç fotoğraf.
Önemli ziyaretler yapmıştı o zaman.
Onları da devam edelim mi arkadaş? Hem fotoğraflar üstüne.
Onlar bu fotoğraflarla bitirebiliriz isterseniz.
Evet, bunlarla devam edelim.
Veya benzeri birkaç fotoğrafla e, bitirelim isterseniz.
Hı hı. Diğer fotoğraflardan geçelim. Devam edelim diğer fotoğraflardan varsa.
Diğer fotoğrafları gösterirlerse editörler, e, ben...
Çünkü bunlar da evet.
Dolayısıyla ya bakın e, bu seksenli yıllar bunlar. E, seksenli yıllar tabii seksen birde seksen bir seksen dokuz arası. Ben e, seksen ihtilal, on iki Eylül seksen ihtilalinden sonra hem e, İzmir Emniyet Müdürlüğü'nde hem Sıkı Yönetim Komutanlığı'nda bayağı bir sorgulanmaya başladım. yetmiş iki seksen arasında neler yaptığımla ilgili bir klasör getirdiler, sorgulamaya başladılar. Tabii bir şey yapamadılar ama ben bir iki yıl yurt dışına çıkayım dedim. Ee, Erbakan hocama tabii haber verdim. Riyad Üniversitesi'ne öğrenci olarak gittim seksen birde. Bir iki yıl sonra dönecektim ama ta işte bak bu, burada da Erbakan hocamla.
E, aynı gezi. Şu, şu da Recai Kutan'dır bakın şu.
Bayağı aktif. Burası neresi hocam?
E, Riyad, Riyad. Şu o takkeli olan benim. E, o da Mekke'deki bir ağabeyimizdir, ismini unuttum. Nazım Karaman ağabeyimizle birlikte. E, bu Riyad burası.
Sırayla geçelim arkadaşlar fotoğrafları.
Yani geziyorduk. Evet, başka çok güzel fotoğraflar da var.
Diğer fotoğrafları da geçelim bakalım.
Burada da yemek yiyoruz işte. Recai Kutan ve o, o hocamın sağındaki Recai Kutan, solundaki de Temel Karamollaoğlu olsa gerek. E, ortadaki de benim.
Evet.
Bir, aha, Ahmet Tütüncü'nün evinde e, ziyafetteyiz. Ahmet Ahmet Tütüncü'nün evi burası.
Burası Ahmet Tütüncü'nün evi. Aa,
Bir fotoğraf var hatta oradan çıkarken, e, güzel merdivenden inerken Temel Karamollaoğlu da var, Recai Kutan da var, e, hocam da var. Oradan bir fotoğraf daha var ilginç. Onu e, gösterebilirlerse.
o gelen fotoğraflardan verelim arkadaşlar sırayla.
Evet, o gelen... E, e, evet, burada da işte Temel Recai Kutan, Erbakan hocam, bendeniz, şu e, e, Elmani El-Cuhani, e, En-Nedvel Alemiye Lişşebab Uluslararası Gençlik Teşkilatı'nın başkanı e, El-Mani El-Cuhani idi ve Temel Bey. Evet, bu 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 bu, bu da evet Arabistan'da orada. Aynı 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 gezide, evet. Bu da benim, şu sağdaki benim Er, Erbakan Hoca ve diğer e, Riyad'daki e, milli görüşçüler diyelim, çalışan Türkler.
Evet.
Bu e, Erbakan hocamın ben e, birçok konularda, burada Tayyip Bey de var. E, en sağdaki rahmetli yeni vefat etti Profesör e, Camcum, Muhammed Ömer Camcum. Soldaki benim, bu da e, Barz, şey Samurrai, e, Nimetul en soldaki Tayyip Bey bir de, ortadaki de Tayyip Bey. Burada tercüman, yani bu tür toplantılarda senelerce Erbakan Hoca'nın tercümanlığını yaptım ben.
Evet.
Bu da e, yine e, zannedersem, bakın Bosna Savaşı yıllarıydı. Yakamda Bosna e, rozeti var.
Evet.
Bir şeyler anlatıyorum. Tahmin ediyorum bu e, Kırgızistan'a gidildiği zaman bu uçak dolusu bu Orta Asya'daki ülkelere o gece e, İstanbul'da bir yerde hem toplantı olmuştu. İşte gene bir şeyler anlatıyorum her zamanki gibi hocama.
Evet. Varsa başka fotoğrafları da alalım arkadaşlar süremizi.
Yani Orta Asya'ya bir uçak dolusu gidildiği meşhur e, gecenin e, arefesi diyelim.
Evet.
Yani Erbakan hocamıza uzun bir dönem burada yoldaşlık yapmışsınız.
Bu da bu da aynı işte tercüme yapıyorum. Doktor Samurray, Doktor Muhammed Ömer Camcum, bendeniz Erbakan Hoca.
Evet.
Yani Erbakan Hoca'nın yakın çalışma arkadaşıydık. Sen aniden çağırdın bugün beni. Ben de bunları Milli Gazete'de bir editörlüğe göndermiştim hazır.
Evet.
Oradan hazırlamıştım zaten toplu, size de gönderdim.
Güzel olmuş. Yani bugün Er, Erbakan hocamızı konuşmuş olduk en azından.
İyi denk geldi yani. Erbakan hocamızı hem konuşmuş hem de anmış olduk.
Çünkü e, onun yol arkadaşları, onunla beraber çalışmış isimler e, önemli.
Evet. Bu, bu isimler çok çok önemli isimler.
Evet.
Yani Erbakan'ın e, en yakın burada da ha, ilginçtir. Babam da oradaydı. Şu arkadaki Erbakan hocanın arkasında babamdır.
Köşedeki evet.
E, gelmişti ziyarete. E, işte bizim daha sakallarımız bile kapkaraymış o zaman. Ha, bu önemli. O zaman şurayı müsaadenizle şöyle anlatayım. E, Ahmet Tekdal büyüğümüz.
Evet.
Bendeniz e, şurada. E, Büyükelçi e, Albert Çerniçev e, ve e, o hani adil düzeni e, çok yönlü anlatmıştık ya her ay e, adil düzenin bir yönü. Tabii hoca takdim ediyordu. Mesela ekonomik adil düzeni rahmetli Arif Ersoy, Profesör Arif Ersoy, dini adil düzeni Ali Sayı, doçent Adil Ali Sayı, siyasi adil düzeni, evet aynı toplantıda işte benim profesör ismini unuttum, Ahmet Tekdal büyüğümüz ve Büyükelçi, en soldaki de bendeniz.
Evet. Evet.
Evet, ilginç oldu bugünkü program, böyle güzel hatıralarla anıyoruz. Merhum Ahmet Tekdal'ı da anmış olduk bu vesile.
Burası neresi?
Bu, ha burası çok büyük bir spor, sinema salonu.
Şey, ülke olarak
Büyük el, Büyükelçiliğin çok büyük bir salonu. Ee, sinema, büyük bir sinema. Yani o büyük sinemaları düşünün, aynen.
ülke olarak
Sovyet. Şurada sahne var. Biz burada oturuyorduk. Erbakan hocam sahneye çıkıyordu, takdim ediyordu. Önce kısa bir açılış yapıyordu. Sonra bizim adil düzen çalışanlarından birisi, işte dediğim gibi adil ekonomik düzeni Arif Ersoy anlattı bir ay. İlmi adil düzeni e, Süleyman Karagüllü herhalde anlatmıştı. Adil ekonomik düzeni Arif Ersoy, siyasi adil düzeni de hayır, Büyükelçilik Ankara.
yani İstanbul mu burası? Ankara'da.
Ankara Sovyetler Birliği Büyükelçiliği ve son Büyükelçi Albert Çerniçev.
Büyükelçilik binası.
Ve bu bilgiler bizzat şeye gidiyordu. Moskova'ya hemen ve hedefimiz bizim Gorbaçov'tu. Yani Gorbaçov'a adil düzeni anlatmak ve gelin madem komünizmden vazgeçtiniz, gelin kapitalizme geçmeyin de adil düzene geçin.
Hangi yıl bu hocam?
Sovyetler Birliği yıkılmadan işte doksan bir doksan iki, yani doksan ikide mi yıkıldı, doksan üçte, o doksan iki diyelim ortalama. Yani kaç yıl olmuş? otuz,
Evet.
otuz kusur yıl, otuz üç yıl, otuz üç yıl, otuz üç yıl.
Geçelim arkadaş diğer fotoğrafa. Evet, çalışmalardan yine hocamızla.
Ha, ha bu, bu, burası da önemli. İşte burada bendeniz, hocanın, hocamızın parmağı kopmuştu ya. Bu da önemli bir hatıra.
O şey, Bursa'daki.
Bursa'daki sonra İzmir'e gelmişti hoca bir konferans vermeye.
Evet.
Ben Arabistan'dayım ama yan yana bir fotoğrafımız burada.
Yani
Bakın eli böyle parmağı kopmuştu ya. Ee, Bursa'daki e,
o haliyle çalışmaya bırakmadan
o, ha, o haliyle geldi, konferans verdi. Bakınız normal toplantımızı yaptı. Tam teşkilat toplantısı, baksanıza.
devam edelim. Varsa fotoğraflardan herhalde birkaç fotoğraf daha vardı.
Hah.
Evet.
Mustafa Karahasanoğlu, bendeniz, e, bin dokuz yüz yetmiş beş Birinci Gençlik Kolları Büyük Kongresi Selim Sırrı Tarcan Spor Salonu'nda kongreyi rahmetli Mustafa Karahasanoğlu, Milli Gazete'nin senelerce genel yönetimi, Akit'in kurucusu ve bendeniz yönetmiştik.
Evet.
iki üç fotoğraf daha var burada Erbakan hocamla beraber göründüğümüz. Bu da bir diğer, işte yine ikimiz yani başkanlık divanında kongreyi yönetiyoruz.
Gençlik o zaman kongreyle mi yönet seçimler yürüdü?
Tabii ya, gençlik kolları o zaman çok çok güçlüydü. Ben aynı zamanda Mustafa ile Gençlik Kolları Genel İdare Kurulu üyesiydik.
Evet.
Ha bu da bizim Mustafa Müftüoğlu bu. Adalet Bakanı'ydı o zaman. Ben de işte Atatürk Kapalı Spor Salonu'nda İzmir'de ilk, ilk, birinci il kongremiz. Milli Selamet Partisi İzmir Kongresi. Ben de bir, bir, bir şey okuyorum, ne, neydiyse tabii hatırlamam mümkün değil ama e, bin dokuz yüz yetmiş beş veya yetmiş altıdır.
Evet.
Fotoğrafın arkasında vardır da e, bu da ha, bu da evet, Gündüz Sevilgen, e, Turan Akyol e, ve ben, Turan Akyol o zaman Malatya milletvekiliydi ve İsmail Müftüoğlu.
Derin e, anılar var. Birikmiş anılar. Evet.
Adalet Bakanımız. Ha, hem Adalet Bakanıydı hem yan kuruluşlar Genel Başkan Yardımcısıydı. Yani gençlik, kadın kollarından ve gençlik kollarından sorumluydu İsmail Müftüoğlu o zaman. Bu da bizim M S P bir Erbakan da var bu toplantıda. Erbakan hocamız da var. İşte bir, bir şeyler <laughs> yani takdimleri yapıyordum, sunumları yapıyordum o zaman. Ha, Kah- Kahramanmaraş, Şubat yetmiş beş, Necmettin Erbakan, Reşat Erol ama bunun fotoğrafı orada da bir konferans vermişti Kahramanmaraş'ta, sunumu on bir Şubat Kahramanmaraş'ın kurtuluşu.
bin dokuz yüz yetmiş beş.
Şu, bakın görevi, görevi yetmiş beş, iki bin yirmi beş, elli yıl önce ve Şubat ayı on bir Şubat on Şubat şeyin kurtuluşu olması lazım.
Evet.
Gaziantep on Şubat, ha bak Gaziantep on Şubat'ta Gaziantep, İzmir'den başlamıştık ya.
Evet.
on beş gün öncesinde ve Zafer yakındır harekatı İzmir'den, Ege'den başladık. Ta Maraş ve Gaziantep ve Maraş'ta bitti. on bir Şubat'ta bitti. E, fotoğraflarını da gösterirlerse bu fotoğrafların arkası yazmıştım o zaman.
Onlar peş peşe dönüyor olması lazım.
E, dolayısıyla bakın yine Şubat ayındayız. elli yıl sonra Erbakan Hoca'yı e, e, anmış oluyoruz.
Böylece yad etmiş olduk.
Tam elli yıl sonra. Bunun fotoğrafını da gönderirsen buradaki Kahramanmaraş'taki konferans konferansta bir sinemadaydı. O zamanın e, sinemaları vardı.
Evet.
Bir sinemada yapılan bir toplantıydı bu. Tam elli yılın.
Fotoğrafın arkası varsa onu da alalım arkadaşlar. Yoksa e, toparlayalım isterseniz.
Evet.
Tamam. Buyurun hocam. Teşekkür ediyoruz hocam. Yani böyle biraz geçmişe gittik. Hocamızı yad etmiş olduk.
Vallahi farklı biraz e, ortaya karışık gibi oldu ama çok bence güzel oldu.
Ee, çalışmaları sizden dinlemiş olduk.
Maksat hasıl oldu.
Maksat hasıl oldu hocam. Yani e, Erbakan hocamızın çalışma arkadaşlarıyla onu ve onun davasını konuşmak önemli. Çünkü onu o günü bugünlere taşımak. Şimdi orada görsellerde bakıyoruz. Hangi yani salonlara bakıyoruz. Oraya elle yazılmış divan başkanlığı diye kağıda yazılmış.
Ha, ha, dikkatini çekti mi?
Şimdi bugün yani bugün viniller, <laughs> evet, dijital panolar, milyonlar harcanan görseller derken davanın sadeliği e, nereden nerelere geldiğini gösteren bir süreç.
O, onları da çoğunu ben yazdım. Yani yok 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 çok
Bugünkü mekanlarla o günkü mekanları kıyasladığımız zaman
mekan, bakın ben o zaman tam o yıllarda şey yazardım böyle, bizim haftalık bir bültenimiz vardı kooperatiflerde, kooperatifte. Ee, şöyle on altı sayfalık, otuz iki sayfalık bülten yazar. Orada hiç unutmuyorum, mekan, imkan, insan. Evet. Mekan yok, imkan yok.
evet.
İnsan Ege gibi, İzmir gibi bir yerde milli görüşçü ara ki bu bulasın.
Evet.
Böyle koştururduk. Yani o zaman mekan yoktu, imkan yoktu, insan yoktu. Şimdi mekan, imkan, insan, her şey var ama bir şeyler eksik.
Her şey var. O ruh biraz sanki biraz ruh.
Vallahi ruh mu diyelim, Erbakan'ın tabiriyle heyecan, heyecan, heyecan <laughs> derdi ya Erbakan hocamız.
Heyecan, evet.
Onlar yok ama ben şöyle Allah'a inandığım gibi bu anlattıklarımın olacağına inanıyorum. Allah nurunu tamamlayacak. Bu emekler hiçbir zaman zayi olmayacak.
Zayi olmuyor.
Ben o zaman koştururdum ama otuz kırk yıldır gece gündüz sabah namazını kılıyorum, başlıyorum yazmaya. Böyle de fırsat. Niye yazıyorum biliyor musun? Gelecek nesiller için. Çünkü bu üç yüz yılda kurulacak ya.
Evet.
Bu üç yüz yıl sonra ve bin yıl sonra on, bir de beş medeniyet kurucusu peygamberden sonra artık Allah peygamber göndermeyecek, yeni bir kitap da göndermeyecek. Bunu El şöyle bitirelim hatta hani bir ayet ve bir hadisi şerifle. Ayet diyor ki Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim. Hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Hani şurada ilmi adil düzen de var ya.
Evet.
Bir de el ulemâ'u verasetul enbiya. Arapça hatta söyle, peygamberlerin, nebilerin, resullerin varisleri alimlerdir.
Evet.
Siyaset adamları, hel ricalü siyase, siyaset adamları mı? Ha, la, hayır. Ticaret adamları, ekonomide anlar, ricalü ticare, la. Hel ricalü din, yani tarikat şeyhleri vesaire, la, la, la. Bel el ulemâ'u verasetül enbiya. Peygamberlerin varisleri alimlerdir. Bunu da herkes bilir. İşte bu ilim olmadıkça hiçbir şey, din de olmaz, iktisat da olmaz, siyaset de olmaz, hiçbir şey de olmaz.
Teşekkür ediyoruz hocam. Allah razı olsun. Umarım dediğimiz gibi yayınımızda bu anlamda bir yol gösterici olmuş olur.
İnşallah.
Teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Evet kıymetli Bulut, Buluşma Noktası izleyicilerimiz, bize, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Ben ekranları başında e, bizleri evlerinde misafir eden tüm izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Burada yorumlarıyla, YouTube yorumlarında bizleri burada anlık olarak takip eden, destek veren izleyicilerimize teşekkür ediyorum. Konuklarımıza teşekkür ediyorum. İki bölüm, üç bölüm boyunca bizlerle beraber oldular. Ve bu yayının ekranlara aktarılmasında büyük emeği, özverisi, gayreti olan tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta aynı gün ve saatte buluşmak üzere. Allah'a emanet olun efendim.